Kan deryası her yer. Her gece ölüm. Bedenler sokak ortasında. Öfke kusuyor beynimde öfke. Darmadağınık hayatlar. Gitmeliyim bu şehirde. Evet, gitmeliyim. Bitmeli yarınlar için ertelenen bugün. Özgürleşmeliyim. Çakallar sürüsü aslan kesilmiş. Duymazlar çığlıkları. Ölüm yağar bedenlere. Gitmeliyim. Evet, gitmeliyim bu şehirden. Aydınlığa çıkmalı yayınlar. Ateş olmalıyım. Rüzgar tipi, fırtına, kasırga. Uyanmalı gaflet uykusundan. Canlar pazarlanıyor. Ölüm zebanilerle. Baharın çocuklarıyla savaşta. Gitmeliyim. Evet, gitmeliyim bu şehirden. Güneşe haber salın. Bizim için doğacak artık. Doğmazsa şayet yakarım onu da öfkemle. Gitmeliyim.